Herkese meydan okuyorsun. Bir bin gram tart da görelim.
Evet, herkese meydan okuduğumuz doğrudur. Tam bin gram tartıyoruz hemen. Şöyle önce kontrol ediyoruz poşetimizi. Fazla oldu. Hemen e, fazla olduğunu anlayabiliyoruz. Hemen şimdi tam bin gram ayarlayalım. Yine fazla. Yine fazla biraz daha. Bir tane atacağım. Şu son attığım bir tane çok önemli. Hemen tartalım. Terazimize bırakıyoruz. Şimdi dokuz yüz doksan sekiz gram geldi. Bir tane atayım. Şimdi farkı görün arkadaşlar. Bir tane atıyorum. Bu sefer de bin iki geliyor. Yani zeytini ikiye bölme şansım olmadığından dolayı iki gram aşağı iki gram yukarı olabiliyor.
Ben şimdi mesela müşteri olarak geldim yanınıza.
Hoş geldiniz.
Zeytin alacağım.
Tabii ki. Ne kadar vereyim?
Ben yeter diyene kadar.
Tabii. Rastgele dolduruyorum.
Yeterli.
Tamam.
İçinden alabilir miyiz biraz?
Evet, tabii ki alalım. Şöyle yeter midir?
Tabii yeterli.
Hemen hem el hem göz terazimizi kullanıyoruz. Yarım kilodan biraz fazla olmuş. beş yüz yirmi sekiz gram olmuş. beş yüz yirmi sekiz gram. iki dört gram oynayabiliriz. Zeytin tanesi iri olduğundan dolayı. Hemen tartalım. beş yüz yirmi altı gram.
Bravo, tebrikler.
Rica ederim. Teşekkür ederim. Ben e, babadan oğula geçen e, yıllardır esnafım. sekiz yaşından beri babamın yanında hep yardıma gelirdim. Okuldan çıkardık, babamıza yardım ederdik. İşte en son askerden okul kapandı, lise bitti, üniversite okumadım. Devam etti çalışma. Askerlik geldikten sonra tamamıyla tek başımıza işte abimle beraber ortak yaptığımız bir iş meslek, baba mesleği. Yıllardır bu işin içerisindeyiz. Ee, aslında yetenek demeyelim. Yani yıllardır yaptığımız için insan eli ve gözü alışıyor ister istemez. Yani yapa yapa tecrübe kazandık diyelim. Bunun da böyle bir e, farkında, farklı bir şey olduğu için biz de ne yaptık? Sosyal medyaya girdik. Dedik ki işte biz bu yetenek, başarıyı, işte yılların getirdiği tecrübeyi internete taşıyalım dedik. Sosyal medyaya attık. O da çok sevildi, çok tutuldu, izlendi, değişik geldi, insanlar farklı geldi. Şimdi sosyal medya gerçekten çok farklı bir platform. Yani ben aslında bu kadar çok izleneceğim, izleneceğim diye atmamıştım. Ama insanlara tabii ki sosyal medyada böyle bir şey farklı geldiği için çok dikkat çekti ve çok ilgi gördü. Ve çok güzel tepkiler aldık. Yani dükkanımıza gelip müşterilerin çoğu zeytin alırken işte abi bana şu üç yüz gram, sana bana yarım kilo, bana bir kilo tartar mısın diyerek almaya başlar. Hem işte bizim için komedi oldu, hem bizim için eğlence oldu, hem de tanınmış olduk. E, faydasını da gördük. Müşterilerimiz daha çok yoğun ilgi göstermeye başladı. E, tanıyanlar oluyor. Ondan sonra gel zaman işte terazi reis diyen var, işte e, gramaj adam var. Kendi kilosunu tahmin ettirmek isteyen var böyle. Biz de işte tahmin etmeye çalışıyoruz adamın kilosuna bakarak.
İşte tattırıyorlar. Ee, işte mesela sadece görmek için tartılıyor. Ben de diyorum ki mesela abi alırsan tartırım, alamazsan, almazsan tartmam diyorum. İşte gramı tutturursam parasını alırım, tutturmazsam hediyemiz olsun dedik. Böyle bir komedileşme de yapıyoruz. Güzel tepkiler alıyoruz yani, insanlar sevdi. Zeytin tanesi iri olduğu için şimdi ortalama dört ile altı gram gelebilir. Terazimiz hassas terazi olduğu için iki gram iki gram attılar. Yani yüz bin atıyorum bir kilo tartacağım. bin iki gram da gelebilir. bin dört gram da gelebilir. Ama mesela e, bazı teraziler on gram on gram attılar. Onlar olsa mesela onda da şaşmaz. Tam gram gelir. Bunda işte iki gram, yani en fazla dört gram şaşma payımız vardır. Tattırmaya gelen adam, yani bizi görmeye gelen adam illa gelmişken boş çıkmayayım, sana da param nasip olsun dediği için yani yurt dışından bile gelen oluyor yani Hollanda'dan, Almanya'dan çok ziyaretçilerimiz geliyor sağ olsunlar. İlla ki gelmişken de e, paraları nasip oluyor. Sosyal medyada görenler ilk önce inanmıyor. İp var diyenler var. İşte klasik bir kelime. İşte e, kurgu diyen var, montaj diyen var. İşte ne bileyim e, işte kamerada oynayan diyenler var. Terazide işte ayarlama var diyorlar. Yani diyenler çok oluyor ama bazıları gerçekten takdir ediyor. Ben sosyal medyada canlı yayın açtığım zaman canlı yayınlarda da tartmış, tartıyorum. Canlı canlı insanlar da geliyor. Buraya gelip burada tattırabilirler. Almak ka- kaydıyla ki bizim de işimiz biraz daha bereketlensin. Ee, biz günlük süt satıyoruz. Açık süt, dökme süt. Süt tatmak daha zordur çünkü sıvı bir ürün. Yani onu da tartıyoruz. İşte mantı, kaymak, işte peynir. Yani gözümüz yıllardır aynı iş içerisinde olduğumuz için, aynı işi yaptığımız için yıllardır. Yani gözümüz aşina, elimiz e, hassaslaşmış iyice. Fark etmez yani ürün, her türlü ürünü tartarız, sıkıntı değil. Ben senden daha iyi yaparım diyen de oluyor. Böyle yarışma yaptığımız da oluyor bazı e, takipçilerimizle. Ama onlar sağ olsun bin üç yüz gram tartar. Yani çok uzak tartıyorlar. Ha, bu arada şöyle söyleyeyim. E, sosyal medyada böyle gramaj ürün tartmaya çalışanlar var. yüz gram iki yüz gram tartanlar da oluyor. E, ben davet ediyorum onlara, işte yarışmak isteyenler varsa gelip buyurabilirler. bir kilo iki kilo tartmada e, yarışmak isteyen varsa kendine güvenen bekleriz yani, sıkıntı değil.
Eniştemin yanında çalışıyorum, yetişiyorum ama ona buradan meydan okumak istiyorum şu an. Ben tartacağım, o bilmeye çalışacak.
Bakalım boynuz kulağa geçebilecek mi?
yedi yüz elli gram.
Tamam. Ben hiç elimi almadan söylüyorum. Sadece göz terazimi kullanarak söylüyorum. Ee, sekiz yüz kırk sekiz gram.
Ben yedi yüz elli dedim, eniştem sekiz yüz kırk yedi mi? sekiz yüz kırk yedi.
sekiz yüz kırk sekiz gram.
sekiz yüz kırk sekiz dedi, bırakıyorum.
Elim almadan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.